Siz eş başkanısınız herhalde.
Evet.
Ha.
Genel Başkan Yardımcısı.
Genel başkan yardımcısı. Bir saygısızlık yok ortada kesinlikle bak.
Dinledin mi beni?
Erdoğan'la, yok siz dinlemen önemli değil. Erdoğan'la Netenyahu, bir dakika. Bir dakika ya.
Ya diyelim ki öyle, evet.
Erdoğan'la Erdoğan'la Netenyahu birdir, eşdeğerdir.
Öyle değil. Lafı bir daha oku o zaman sen.
Ama Öyle değil.
Ha bir daha oku. Bir daha.
Öyle değil.
Ya iki gözüm. Adın ne senin?
Ya Başka yerden.
Senin adın ne senin?
Ya Yunus Emre.
Yunus Emre.
Evet.
İsmin gibi kalbini yumuşat da konuş benimle. Bak dinle beni.
Yok, hayır.
Ya dinle beni ya.
Tamam, evet dinliyorum.
İki gözüm.
Evet.
Bak biz Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanı değil bak. Tayyip Bey değil. Herhangi bir Müslümanı bir insan azmanına benzetecek kadar kalbimiz kararmadı.
Tamam.
İstihza etmene gerek yok oğlum. Ben bak diyorum senin yaşın kadar ben İsrail'le kavga ettim.
Tabii, tabii ki. Şimdi küçültemezsiniz beni.
Benim ömrüm ya bırak bu işleri bak.
Beni küçült yok. Konuşarak. Ya olabilir. Ben sizin görüşünüze saygı duyuyorum.
Bak ben sana diyorum bak.
Öyle bir durum yok. Tamam. İsterseniz yirmi dört yıl, otuz beş yıl savaşmış olabilirsiniz. Buna bizim bir şeyimiz yok. Bunda saygı duyuyorum.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ben size sadece şurada da iki, iki, iki.
Demedik diyorum.
He?
Bana göre bak şöyle ben dün de söyledim sana da söylüyorum.
Evet.
Şimdi çok zoruna gitti AK Parti'deki arkadaşlar. Dinle beni.
Evet. Evet.
Niye zorunuza gitti? Bir katile benzetildiniz değil mi?
Evet.
Evet. Peki bu P K K'lılar ve FETÖ'cüler ne? Katil değil mi?
Tabii ki kesinlikle.
Üç yıldır bizi benzetiyorsunuz siz bunlara.
Peki insan yanılamaz mı? FETÖ'de yanıldı. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ne o? Ne o? Bir dakika. Bir dakika konuşuyoruz. Hayır hayır, hayır konuşuyoruz. Ya yanıldı. He, yanıldı. FETÖ'de de yanıldı. Bulmuşsunuz yolunuzu. He, yanıldı. Utanmazlıktır bu, ayıptır.
Aldanma yanılma modeliyle geliyorlar.
Bak bir de genel başkana hakaret etmek var. Gidelim. Ya o emniyet size de eziyet etmez.
Ya baş, bunların ayağına biz düşmeyeceğiz.
Gidelim. Sizi beklemek zorunda kalmak.
Biz bunların ayağına düşmeyeceğiz.
Gidelim. Kalacağız.